Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizle beraber Bitcoin'e bakacağız. Bitcoin'le beraber altcoin'lerdeki son durumu da anlamaya çalışacağız. Umarım ki faydalı bir video olur. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Yorumlar kısmında siz de piyasayla ilgili yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Her gün bu tarz güncel içerikler çekiyorum. O içeriklerden haberdar olmak için de bildirimleri açmayı unutmayın. E, baktığımızda şu anda elli dört bin iki yüz seviyesindeyiz ve bugün içinde yüzde onluk bir düşüş söz konusu. Bu düşüş sizi çok fazla panik haline sokmuş olabilir ama Bitcoin'de bu tarz düşüşler artık e, böyle e, alıştığımız konular. Yani bunları sürekli yaşıyoruz. Ama önemli olan önemli destekleri kırılmaması olacak arkadaşlar. Şu anda elli üç bin bandında bir desteğimiz söz konusu. Bu desteğin kırılmaması gerekiyor. elli üç bin beş yüz seviyesinden döndük ama bence elli üçe kadar bir iğne pozisyonumuz söz konusu. Umarım ki bu destek kırılmaz ve daha aşağıları konuşmayız. Çünkü gerçekten burası kırılırsa daha aşağıları konuşabiliriz. Hiç değilse şöyle kırk altı beş yüz hatta kırk ikiye kadar pozisyon olabilir arkadaşlar. Bu net bir şekilde karşımıza çıkıyor. O yüzden şu anki sağlam desteğimiz olan elli üç bin bandını, yani şuradaki kırmızı işaretli bölgeyi kırmamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi aslında bizim için elli dokuz bin beş yüz de bu seviyedeydi. Ama bu kırıldıktan sonra elli üç bin bandına düştük ve daha üstüne çıkması zorlaştı arkadaşlar. Çıkamadık. Bu sebepten dolayı bir düşüş geldi. Zaten önceki videolarda da her zaman şunu söylemişimdir. Arkadaşlar biz elli dokuz bin beş yüzü denedik. İki sefer kıramadık. Üçüncü sefer kıramazsak sert bir düşüş yaşayabiliriz. Bu düşüş seviyesi de bizim için elli üç bin bandı olacaktır diye birçok kez konuşmuştum. Canlı yayınlara bakarsanız bu konuşmaları da görebilirsiniz. Son şu e, acil yayında konuştuğumuz ve Bitcoin düşüş gelir mi videosunda, dünkü canlı yayında dahil hepsinde bunları konuştuk. E, ve öyle de oldu aslında, yani pozisyon olarak yine analizimiz ortaya çıkmış oldu. E, açıkçası şu anda grafik olumlu, yani o kadar böyle olumsuz bir hava yok ama elli üç bin beş yüzü kaybedersek bizim için sıkıntı olabilir. Şu anda R S I'da çok alt seviyelerdeyiz ama M A C D'de böyle sıfır noktalarındayız. Ee, biraz daha böyle e, mavi çizgimiz e, yukarı yönlü kendini çevirmesi gerekiyor. Aslında şu bölgede olduğu gibi bir fake out görmezsek elli üç bin bandının üstüne bir yükseliş görebiliriz. Hiç değilse böyle e, hani gerçekten hacimli olmasa da elli beş bin bandına tekrardan hedef beklediğimi söyleyebilirim. Ama tabii ki e, bu seviyede birazcık sağlam kalmamız gerekiyor. Böyle e, cılız bir yükseliş olmaması gerekiyor bu. Eğer gerçekten yükseliş hedefliyorsak bu seviyede işte ise yataylık ve elli beş bin üstü kapanışla beraber tekrardan elli dokuz bini denemeye gidebiliriz. Ama eğer gerçekten cılız kalarak elli üç bin bandında e, bu şekilde çırpınırsak aşağı yönlü düşüş görme ihtimalimiz yüksek olacaktır. O zaman onları konuşacağız. Şu anki pozisyona baktığımda elli üç bin kaybedilmediği sürece bir sıkıntı olarak görmüyorum. E, bunu da tweetini zaten bu videodan sonra atacağım arkadaşlar. Daha öncesinde de zaten hatta şöyle Twitter hesabımı da göstereyim. Twitter hesabını takip ederseniz daha güncel içeriklere ulaşabilirsiniz. elli dokuz bin beş yüz direnci dikkat edilmesi gereken noktadayız. E, dikkat edilmesi gereken bir piyasa var diyerek zaten bu tweet'i de atmıştım. elli dokuz bin beş yüzden e, zaten hiçbir zaman kıramadık. E, yani buradan sonra e, bu şekilde bir durum oldu. Aynı şekilde burada da söylüyorum, elli üç bin bandı kaybedilirse sıkıntı pozisyona girebiliriz. Buna dikkat etmek gerekiyor açıkçası. Ee, başka da Bitcoin'in aslında söyleyeceğim bir şey yok.
E, bu seviyelerde genelde ben daha düşük seviyeli ve yeni projelere e, odaklanıyorum arkadaşlar. Gate nokta i o borsası özellikle benim için önemli. Şöyle Gate nokta i o borsasında nasıl kayıt olacağımızla ilgili bir video yapmıştım iki ay önce. Bu videoda izleyebilirsiniz. Gate nokta i o borsasına nasıl kayıt olursunuz ve nasıl para yatırırsınız adlı videoyu izleyebilirsiniz. Bu noktada aslında CoinMarketCap'i açıyorum ve burada benim önüme çıkan, e, benim dikkatimi çeken projelere yatırım yapmaya çalışıyorum. Nasıl yani? Yeni proje bularak e, Gate nokta i o'da listeyse Gate nokta i o'da, Pancake'de varsa Pancake'ten veya herhangi bir merkezsiz borsada varsa o şekilde yatırım yapmaya çalışıyorum. Ama bunlar çok yüklü olmuyor. Böyle kaybetmeye göze alacağım miktarlar, bir kısmını portföyümü buna ayırarak aslında bu e, gem dediğimiz projeleri yakalayıp e, yatırım yapmaya çalışıyorum. Bu şekilde bir hedef izlenebilir bu tarz kötü piyasalarda. E, ama tabii ki seçimlerimizin iyi olması gerekiyor. E, ben bunu e, baştan söyleyebilirim. Mesela Blizzard Network Avax'ın bir projesiydi. Aslında daha önce de e, bunu konuşmadık ama e, şöyle bir durum. Bu fiyat yanıltabilir sizi bu arada. Hani yüzde üç binlik bir yükseliş bu noktada e, yani sıfıra indiği için aslında e, bizim için böyle gösteriyor. E, ama e, fiyatta ön satışın çok fazla üstünde olduğunu net bir şekilde görebiliyorum. Yani bu tarz e, gem projelere hedeflenebilirsiniz, e, vurabilirsiniz arkadaşlar. Burada sadece dikkatimi çektiği için bunu gösterdim. Siz genellikle şuradaki e, Spotlight kısmını kullanarak buraya yeni eklenen, CoinMarketCap'e yeni eklenen projelere bakabilirsiniz. Hoşunuza giden varsa o şekilde yatırım yapabilirsiniz. Açıkçası ben gem proje kovalamayı seviyorum. Ama tabii ki bunun risk olduğunu da bilerek bunu yapıyorum. Gate nokta i o borsasına girerek oradaki gem projelere de bakabilirsiniz. Bu da bir seçenektir. E, bu şekilde zaten bunun videosunu yaptık. Oradan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Gate nokta i o'yu kartlar kısmına da bırakacağım. Tıklayarak izleyebilirsiniz. Bugün dikkatimi çeken projelerden biri Shiba Nobi oldu arkadaşlar. Shiba Ninja olarak geçiyor. Aslında şöyle internet sitesini açarak daha detaylı bilgiye ulaşabiliriz. Şu anda burada gözüken yetmiş iki milyonluk bir market cap'e sahip arkadaşlar ve Uniswap ve O X protokolde var sadece. Yani merkezsiz borsalarda olup da bu kadar market cap toplaması beni dikkatimi çekti. Ee, aslında ben Ethereum ağından çok fazla alım satım yapmıyorum. Çünkü çok fazla maliyet var. Yani en kötü en kötüsünden bahsediyorum. yetmiş dolar, yüz dolar, yüz yirmi dolarlık fee ücretleri veriyoruz bunları alım yaparken. Ve tabii ki bu e, MetaMask cüzdanına atarken de bir miktar e, fee kesiyor. Yani böyle ufak miktarlarda yapabilecek bir şey değil. Burada benim dikkatimi çeken konu PancakeSwap'ta yakında e, listeleneceği, yani aslında Binance Smart Chain ağına da entegre edileceği söyleniyor. E, yetmiş bir yetmiş iki milyonluk bir piyasa değeri toplayan projeden Pancake'de listelendikten sonra daha büyük katı e, hedefler bekliyorum. O sebepten dolayı da e, bu aslında dikkatimi çekti. Bu kadar market hacmi toplayıp da e, daha yeni olan bir projede PancakeSwap'ta çıkarsa açıkçası e, bir ufak da olsa bir miktar e, atmak istiyorum. Ben genelde meme tokenlara çok fazla yatırım yapmayı mantıklı bulmayan insanlardanım. Ya bunu zaten beni takip eden çoğu insan biliyor. Ama şöyle bir potansiyel varsa kaybetmeye göze alacağım miktarlarda yatırım yaparım. Daha öncesinde Shiba'ya da bunu yaptım. E, Raja'ya da bunu yaptım. Raja'da çok fazla potansiyel ilk başlarda beklemiyordum ama şu anda ufaktan da olsa bir fikrim değişti. Ama e, bu pozisyonda dediğim gibi PancakeSwap'ta listelenmesiyle beraber ben daha da çok etki göreceğini düşünüyorum.
Bunun için yapmamız gereken konu şu aslında. Burada bir ders niteliğinde bir video olacak aslında. Ee, şöyle community'sine girerek, yani Twitter'larına girerek veya şuradan Telegram'larına girerek buradaki haberleri takip etmek, yani PancakeSwap listelenmesi, yani Binance Smart Chain entegresi ne zaman olacak? Bunu öğrendikten sonra size kazanç elde ettirebilir arkadaşlar. Çünkü community'si de o kadar az bir community değil. Yani böyle bot hesap değiller. E, birazcık daha organik büyümeye çalışıyorlar. Ethereum ağında olup da bu proje e, bu yerlere geldiyse Binance Smart Chain'e girdiğinde daha da güzel noktalara gelebilir. Ben onu bekleyeceğim. Bunu açıkça söyleyebilirim. E, projeye baktığımda yeni hedefler de var. Bu tarz projeler bularak daha fazla e, portföyümüzü genişletebiliriz. Ama dediğim gibi şu anda Ethereum ağında olduğunu unutmamak gerekiyor. E, PancakeSwap'a girdiğinde daha az maliyetlerle alış yapabileceğiz. E, bunu takip etmek, bunu görmek gerekiyor açıkçası. Grafiğine de şöyle baktığımda aslında şu anda e, yirmi dört saatlik volümde bir buçuk milyonluk e, bir volüm söz konusu ve böyle dipten de birazcık yükselmeye başlamış. Yani hala alımların geldiğini görebiliyoruz. Burada da aslında üç yüz elli dolarlık alım, işte bin iki yüz dolarlık satım, altı yüz dolarlık alım, yani bu şekilde işlemler devam ediyor. Umarım ki daha da eder, daha da güzel yerlere gelir. Tabii ki e, biz de PancakeSwap'tan sonra umarım ki güzel karlar elde edebiliriz. E, PancakeSwap'ta listelenir listelenmez belki düşüş görebilirsiniz. Hani bu e, normal olabilir. O yüzden grafiğe bakmadan e, çok fazla alım yapmanızı tavsiye etmem. Yani böyle e, kaybetmeye göze alacağımız miktarlar diyoruz ama hani sonuçta zarar etmek çok fazla kişiyi mutlu etmeyecektir. E, o yüzden de böyle grafiğe tam anlamıyla bakıp e, olumlu geliyorsa bize ondan sonra alım yapmak daha doğru olacaktır. Listelemeden sonra tekrardan e, bu coin'de konuşmayı düşünüyorum. Gerçekten baktığımız zaman şu anda Twitter anlamında aktiflik normal, yani takipçiye göre normal bir aktiflik var. Telegram'da da aynı şekilde şu anda e, bin online olması gayet normal. E, CoinMarketCap'te olmamız bizim insanların bize ulaşması için güzel. yetmiş bir yetmiş iki milyonluk bir piyasa değeri gerçekten güzel. E, ve sadece bunu Uniswap'ta olup da e, gerçekleştirmesi de güzel. Yani her anlamda bizim için güzel olabiliyor. Sadece proje bazlı biraz daha kendini geliştirmesi gerektiğini ben de görebiliyorum. Ama bu sadece bizim için bir örnek. Yani bu tarz projeleri e, bulabilirsiniz. Bu tarz projeleri birazcık mantık yürüterek e, nasıl kazanç elde edebileceğinizi düşünebilirsiniz. E, böyle bir durum söz konusu. Umarım ki faydalı olmuştur. E, başka da anlatacağım bir şey yok aslında e, bununla ilgili. Zaten Twitter'da da bir bilgi olursa onu da paylaşımını yaparım arkadaşlar. E, böyle bir durum var. Twitter'dan bu sebepten dolayı takip etmeyi unutmayın. Her türlü e, bir fırsat olduğunda veya herhangi bir önemli bir konu olduğunda e, buradan paylaşmaya çalışıyorum. Umarım ki sizin için de faydalı oluyordur. E, Bitcoin'e de en son baktığım zaman şu anda elli dört bin iki yüzdeyiz. Dediğim gibi elli üç bin bandı kırılmadığı sürece benim için sıkıntı yok ama bu kırılırsa e, insanlar FOMO'ya kapılacaktır. İnsanların stopları patlayacaktır ve bizi daha aşağılara çekebilirler. Emin olun bu elli bin bandı, kırk altı bin bandı bile olabilir arkadaşlar. Hiç belli olmaz. Zamanında bunları yaşadık. O yüzden planlı ve e, stratejimizi bozmadan hareket etmek bizim için daha olumlu oluyor. Umarım ki faydalı bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol kazançlar dilerim. Bay bay.